Herkese merhaba. Bugün healy hakkında sohbet ederken bu bilgileri sizlerle de paylaşmayı uygun gördük. Bu yüzden bu videoyu yapıyoruz. Serpil'cim, ben dün seninle buluştuğumuzda diş hastanesinden çıkmıştım. Ve böyle bir şeyler tutuyordum. Ben telefonda kulaklık zannettim.
Hı hı.
Meğersem healy cihazını koymuşsun. Ben healy hakkında duymuştum. Yani az buçuk Instagram'dan olsun şeyden. Ama hani bir kullanıcı ve kendisini görmemiştim. Sen de sorduğumda kullanmışsın uzun zamandır. Bu konu hakkındaki deneyimlerini, öncesini sonrasını yani bizimle paylaşırsan hem ben hem de benim gibi bu konuya meraklı, ihtiyacı olan, düşünenlere yardımcı oluruz belki.
Tabii. Hı hı.
Bu kısa sohbetimiz bütüne hayrı olsun.
Tabii ki.
O niyetle başlatalım sohbetimizi canım.
Tabii ki. Healy bir frekans cihazı. Hem yakından takarak hem uzaktan frekans yollayarak kullandığımız ev tipi bir cihaz. Ev tipi derken yani aile içinde herkesin kullanabildiği kibrit kutusu büyüklüğünde bir cihazımız. Cihazı gösteririz.
Yani gösterebiliriz de.
Evet, healy bu kadar. Taşınması kolay, cebinizde taşıyabildiğiniz, yakanıza takabildiğiniz, bileklerinize takarak ya da uzaktan çalışabildiğiniz küçük bir frekans cihazı.
Hı hı. O tanıtım videoları zaten çok var. Yani onları zaten bulabilirler.
Evet, evet,
Yani biz yaşanmışlıklardan bahsetmek istiyoruz.
evet. Dünden bahsettin. Dün ben dişimi çektirmiştim ve zorlu bir dişti. Dişimi çektirdim. Çektirdikten sonra şeyleri takarak, elektrotları takarak buraya, o diş kısmına hiçbir şekilde ağrı çekmemeyi sağladım mesela.
Hı hı.
Nasıl sağladım? İşte dişle ilgili önce bir analiz yaptım ve analiz sonucunda işte ciltle ilgili cilt uyumu lokal gibi bir program çıktı. O programı da yakından takarak, Healy'yi boynuma takarak, işte şeyleri, elektrotları da dişimin yani dişi araya alarak takarak böylece hiç ağrı olmamasını sağladım.
Hı hı.
Oysa doktor mesela, diş doktoru şey dedi. İşte akşama kadar ağrın olabilir. Ağrı olduğu zaman ağrı kesici mutlaka kullan. İşte zorlu bir yerde olduğu için zor çektik, parçalanarak çıktı falan diş. Böyle bir sıkıntı yaşayabilirsin dedi. Ama ben biliyordum ki emindim yani çıktığım zaman cihazı takacağım ve böyle bir ağrı yaşamayacağım. Bu cihazın mucizelerinden diyeyim sadece bir tanesi. Birçok program var içinde. Sadece diş değil, göz değil, işte ne bileyim saç değil.
Sen nasıl tanıştın peki? Bu şu anda en son kullandığın şeyi benim de gördüğüm, şahit olduğum yerden bahsettin.
Evet.
İlk başta ne kadar oldu başlayalı? Nasıl tanıştın?
Ben cihazda şöyle 2, 3. yılım cihazla tanışalı. Daha doğrusu 4. yılım. İlk bir yıl cihazla çok ilgilenmedim. Sadece duydum. Senin gibi bir arkadaşımdan duydum.
Fakat çok ilgilenmemiştim. Hani ne olduğunu çok algılayamamıştım. Sonrasında bir sürü sağlık problemlerinin olduğu bir dönem geçirdim ve o dönemde safra kesemle ilgili ve mide bağırsağımla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşıyordum. İlaç kullanıyordum ve 3 ay boyunca o ilaçları kullanıp 3 ayın sonunda işte safra kesemle ilgili belki bir işlem yapılacaktı. Böyle bir süreç yaşıyordum.
Hı hı.
O gün yine mide ağrımın olduğu bir gün çok ciddi bir ağrı çekerken arkadaşım aradı. Cihazı almama vesile olan arkadaşım. Dedi ki ben sana uzaktan frekans yollayayım. Uzaktan gönderildiğini bilmiyordum mesela. Hani yakından takılarak çalışılan bir cihaz zannediyordum.
Hı hı.
Dedim tamam. Uzaktan bana frekans yolladı ve ben 10 dakika sonra şeyim geçti, mide ağrım geçti. Sonrasında dedim ki benim bu cihaza bir bakmam gerekiyor.
Hı hı.
Nedir bu? Uzaktan nasıl çalışabiliyor, nedir diye. Sonra direkt arkadaşımı aradım ve dedim ben bu cihazı satın alıyorum. Artık satın alıyorum.
<chuckles>
Aldım ve böylece hayatıma girdi ve birçok o dönemdeki, o süreçteki işte o sağlık problemlerimle ilgili birçok şeye katkısı oldu, faydası oldu.
Mesela aklına gelen.
Mesela o safra kesesiyle ve mide bağırsakla ilgili olan ilaçları tabii doktor kontrolünde ve sağlığım iyileştikçe, yani oradaki o frekanslar düzeldikçe kullanmadım.
Hı hı.
Artık kullanmıyorum.
Hmm.
Mesela en başta faydasını bunu gördüm. Daha sonrasında içinde birçok program var. İşte auralar, çakralar ya da işte ruh, beden, zihin, bütün dengeyle ilgili frekanslar. Yani ruhsal durumdan tutun da fiziksel durumunuzla ilgili bütün birçok şeyi dengelediği için şimdi artık birçok konuda ben hastaneye gitmek zorunda kalmıyorum.
Hı hı.
Eczaneye gitmek zorunda kalmıyorum.
Yani kendin ev ortamında bir rahatsızlık hissettin, bir şey oldu.
Yani cebimde hepsini taşıyorum.
Ne yapıyorsun?
Evet. Mesela başım ağrıdı ya da migrenim var vesaire, ki migrenle çalıştığım insanlar da oldu.
Hı hı.
Başım ağrıdı, direkt cihazı takıyorum. Bileklikle takıyorum, işte takıyorum.
Hı hı.
Dışarıdaysam, cihazı takamayacak bir süreçteysem hemen uzaktan çalışıyorum. Telefona bir program yüklüyoruz. O programla işte cihazla analiz yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sonra da frekans gönder dediğinizde bu cihaz direkt o kişinin alanına girip, biyoenerjetik alanına girip frekans yolluyor.
Hı hı. Hı hı.
Başım ağrıdı diyelim ki, baş ağrısıyla ilgili frekansları hemen çalıştırıyorum, gönderiyorum.
Hı hı.
Veya işte farklı bir durum vesaire.
Hı hı. Yani çok genel, yani tamam hastalıklara karşı bir etkisi var.
Böyle.
Hani çok yaygın olduğu için soruyorum. Tansiyon, şeker, bu tip deneyimin oldu mu?
Evet, bu tip deneyimlerim de oldu. Ben cihazı aldım. Önce kendim için almıştım aslında. Sonra kendi sağlığımdan sonra tabii etrafıma da kullanmaya başladım. Önce ailemle başladım.
Hı hı.
Ondan sonra danışanlarım olmaya başladı.
Hmm.
Danışanlarıma kullanmaya başladım. Bu tür şeylerim de oldu. Sonuçları, güzel sonuçlar aldığımız durumlar var. İşte tansiyonu sürekli fırlayarak hastaneye yatırılan bir danışanım vardı. Onda tansiyon problemini çözdük.
İlaç kullanmasını.
Nasıl çözdün? Sen danışmanlık yaparak mı çözdün? Nasıl çözdün?
Evet, danışmanlık yaparak şöyle
Yani uzaktan bağlantı yaptın, öyle mi?
uzaktan da yakından da çalışabiliyorsunuz işte cihazla.
Hı hı.
Eğer kişi uzaktaysa dünyanın bir ucuna bile çalışabilirsiniz. Eğer kişi uzaktaysa uzaktan analizini alıp uzaktan frekansları yolluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yakındaysa yakından takabiliyorsunuz cihazı, direkt birebir o şeye çalışabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
O durum ne her neyse çalışabiliyorsunuz.
Hı hı.
Tabii şunu söylemek lazım. Bu bir wellness cihazı. Türkiye'ye wellness cihazı olarak girdiği için şu hastalığı iyileştiriyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor gibi bir söylem Türkiye'de şey değil.
Wellness ne demek? Hani onu da bir açalım.
Wellness demek sağlıklı yaşam için olan destekleyici.
Destek mi?
Evet, yani sağlık bozulmadan ya da sağlık bozulduysa da işte destekleyici cihaz demek yani.
Sonuçta bir ilaç değil, bir doktor tavsiyesi değil yani bunlar.
Evet, evet, evet. İlaç değil. Doktorlar da tavsiye edip de çok kullanan doktorlarımız da var.
Hı. Hı hı.
Kendi hastalarına da. Biz doktor olmadığımız için bunu iyileştirir vesaire gibi bir şey kullanamıyoruz ama şifalandırıyor.
Hah, aynen. Şeyimiz yok.
Yani onu diyebilirim.
Ya bu bir aracılık. Yani şifayı gerçekten talep edene,
Evet, evet, bir aracı, şifaya aracı. Hı hı.
yani nasıl bazen bir hap iyi geliyorsa, bazen bir iğne iyi geliyorsa, bazen bir dua iyi geliyorsa, işte bazen de bu tip frekanslar iyi geliyor.
Evet,
Yani kişinin gerçekten bu tek başına bir şey değil.
evet, evet.
Kişinin istekli olması, frekansın düzgün olması, bir de Yaradan'ın da buna müsaade etmesi. Yani sanıyorum bu şekilde üçlü bir sistem çalışıyor.
Müsaade etmesi tabii. Evet. Sistem çalışıyor diyebiliriz. Evet. Şimdi şöyle, bütünsel sağlık da normalde bir insanın bütünsel olarak sağlıklı olabilmesi için ruh, beden, zihin, duygusal durumu hepsinin dengede olması gerekiyor.
Yani sadece bedeni oradaki yarayı temizleyerek ne kadar tekrar o yara oluşmamasını önlemek mi önemli?
Evet, gerekiyor. Tabii, tabii.
Yani o yarayı o an için temizleyebiliriz ama o yaranın neden oluştuğunu, neden kaynaklandığını bilmeden.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Dolayısıyla hani fiziksel bir problemimiz olduğunda bunun ruhsal altyapısı nedir? Nereden geliyor? Duygusal altyapısı nedir? Hepsine bakmak gerekiyor. Aslında artık tıp da bu yöne doğru gidiyor.
Evet, aynen.
Bütünsel tıp, bütünsel sağlık olarak bakmaya başladı.
Bütün. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hepsi gerekiyor. Yani bilim de gerekiyor, tıp da gerekiyor, ilim de gerekiyor, kadim bilgiler de gerekiyor.
Evet, evet.
Artık hepsine, yani bir insana bütün olarak bakmak gerekiyor.
Evet.
O bütünsel sağlığa baktığımızda da orada frekanslara bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü tamamen her şey frekans. Yani biz frekansız, hücrelerimiz frekanslardan oluşuyor.
Aynen.
Bir enerji var, bir titreşim var ve bir enerjiden, titreşimden bahsediyorsak onun bir frekansı var.
Hı hı. Hücresel bazda o titreşimi düzelterek katman katman
Aynen.
Aynen.
Bir.
Evet, çok güzel bir yere değindi.
Hı hı.
Gerçekten de hücresel olarak bakmak gerekiyor. Healy'nin de yaptığı bu zaten.
Hı hı.
Yani bir insana hem hücresel bazda hem bütünsel olarak bakmış oluyor.
Hı hı.
Hücrelerimizin frekansı bozulduğu zaman biz hastalanmaya başlıyoruz.
Hı hı.
O hücre hastalanıyor. Sonra o organ hastalanmaya başlıyor vesaire diye gidiyor.
Hı hı. Aynen.
Dolayısıyla bir rahatsızlık olduğunda ya da bir rahatsızlık olmadan bile o hücrelerin sürekli o...
Olma. O frekans düşmüş orada. Frekans düşmüş, o bir zaman içerisinde o daimi olduğunda orada bir oluşum olacak.
Evet,
Negatif bir oluşum olacak. Bu negatif oluşum olmaması için frekansı yükseltmemiz gerekiyor.
aynen öyle. Aynen, aynen öyle.
Yani öyle bir tespit de yaparak orada bir destek kuvvet gibi hissettim ben.
Hı hı. Evet, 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 aynen. Orada desteği sağlamış oluyoruz.
Hı hı.
Şey de öyle mesela auralar, çakralar diyoruz. Mesela işte çakralarım dengede olmalı, auram işte temiz olmalı vesaire. Artık insanlar bunu daha çok kullanmaya başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Auramız, çakralarımız bile zaten bir şey, enerji, enerjetik kanallarımız.
Hı hı.
O enerjetik kanalların frekanslarının düzgün olması gerekiyor. Belli bir şeyde seviyede olması gerekiyor.
Hı hı.
O belli seviyeden düştüğü zaman frekanslarımızda biz dediğim gibi ruh, beden, zihin olarak sağlıklı olan durumumuzdan biraz daha böyle işte farklı süreçlere kayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Healy de buna bakıyor, frekanslara bakıyor.
Yani evet, aslında kişi kendi bilincini yükselttiğinde, kendi bütünleşmesini yapmaya başladığında zaten o titreşim yükselecek, frekansı artacak. Belki bunlara ihtiyacı da olmayacak. Ama bu süreçte bu tabii hemen şak diye bugün ha ben bilincimi yükselttim diye olacak bir şey olmadığı için bu kişilerin desteğe ihtiyacı olabilir.
Hı hı.
Bu geçiş aşamasında bilincini yükseltene kadar, kendini özbenliğiyle buluşturana kadar oradaki süreçte destek kuvveti olarak kullanabileceğini düşünüyorum ben.
Evet, evet.
Bu anlamda da sen işte hem deneyimlerini hem danışanlarından hem kendinden yaşayarak da gördün.
Hı hı.
Bu anlamda faydalı olduğunu düşünüyorum.
Evet, bu bir yolculuk. Yani hayat bir yolculuk.
Hı hı. Evet.
Bilinç bir yolculuk. Yani bilinç o dünyanın ilk anından itibaren sürekli bir bilinç değişimi var, bir bilinç yükselmesi var ya da bir bilinç açılımı var.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu bilincin sürekli bu yolculukta insanın da bir yolculuğu var.
Evet.
Ve bu yolculukta ben oldum, işte bilincim yükseldi, tamam frekanslarım böyle mükemmel diyebileceğimiz bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir dediğim gibi yolculuk ve süreç.
Hı hı.
Ve bu süreçte her zaman için bir desteğe ya da işte o belki Zamanı geldiğinde kendi içimizdeki o gücümüzü, o frekanslarımızı kullanıyor olacağız.
Hı hı. Yani o ihtiyacımız olmadığı bir anda olacaktır.
Evet, bir anda gelecektir.
Onlar da mutlaka.
Evet, hedefimiz o.
Hedefimiz odur aslında. <chuckles> Hedefimiz odur.
Evet, aynen.
Hiçbir ihtiyaçsız olduğumuzun tam idrakiyle kendimizi açabilmek.
Tam idrakiyle. Evet, tam ve bütün olduğumuzu ve sonsuz ve sınırsız bir enerji olduğumuzu, aslında bu sadece bu beden olmadığımızı idrak ettiğimiz ve bunu yaşadığımız, olduğumuz bir süreçte mutlaka ki gelecek.
Hı hı. Bütün potansiyellerimizi açabilmek. Hı hı. Aynen, aynen. Hı hı. Hı hı.
Bu süreçte ben en başta kendi adıma ve sonra danışanlarım adına Healy'den çok fayda gördüm.
Hı hı. Faydalandın.
Çok faydalandım.
Evet.
Hala da faydalanmaya devam ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ufak bir notlar almıştım. Onlara da bakmak isterim. Mesela yan etkisi var mı? Yaşadıklarından hani herhangi bir yan etki, hem bilgi olarak sana aktarılan bilgiler vardır hem de yaşadığında herhangi bir yan etkisini gördün mü?
Hı hı. Hı hı. Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Evet, bu özellikle merak edilen bir konu. Öncelikle şu var, şirketin de healy firması bir Alman firması ve şirketin de başta işte kullanmaması gereken kişiler olarak belirttiği hamileler, epilepsisi olanlar ve kalp pili olanlar da kullanıma uygun değil.
Hı hı. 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 Hı.
Kullanılmaması gerekiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor.
İmplant, hani o metalik bir şey. İmplantım var mesela dişimde.
Çok güzel.
İmplantlar.
O da çok güzel bir soru. İmplantta şöyle, implantın üzerine yapıştırmıyoruz mesela bantları.
Hı. Yani implantım burada. Sen mesela dün diş çektin ama oraya ben koyamam. Orada benim implantım var mesela. Öyle mi?
Tabii, tabii. O implantın direkt üzerine koymuyor.
Hı.
Dizde implant var mesela. Diz ağrısı yaşıyorsunuz.
Hı.
Direkt üzerine işte yapışkanlı elektrotları yapıştıracaksınız.
Hı.
Direkt üzerine kullanılmıyor.
Hı.
İmplantın olmadığı alana veya uzaktan çalışma yapılabilir mesela implant varsa.
Olmadığı alana. Hı hı.
Uzaktan kesinlikle bir şey yok.
Hı hı.
Yakından çalışırken de dikkat etmek gerekiyor. Yani implantlı bölgeye direkt implantın üzerine takmamak gerekiyor. Çünkü orada bir metal bir şey var yani.
Hı hı. Evet.
Orada da frekansı olan bir şey var, sistem olduğu için.
Evet. Hı hı.
Ona dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında dediğim gibi kalp pili olanlarda, epilepsisi olanlarda ve hamile olanlarda kullanmıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında kullanabiliyoruz.
Herhangi.
Herhangi bir yan etkisi, ben dediğim gibi 2,5-3 yıldır kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir yan etkisinden ziyade o kadar çok faydasını gördüm ki.
<chuckles> Çok şükür ya.
<laughs> Şöyle bir yan etki olabilir yine.
Hı hı.
Ona da özellikle dikkat etmek lazım. Yine firmanın belirttiği dakikalar var. O dakikaların üzerinde kullanmamak.
Hı. Hı.
Hele ilk başlardaysa, ilk kullanımdaysa tabii birden o frekanslara bedenin alışması gerekiyor.
Hı hı. Birden yükleme yapmamak gibi.
Çünkü bedenimiz çok farklı frekansta ya da düşük frekanslarda olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden onlara dikkat ederek, onları zaten Kişi cihazı aldığında özellikle belirterek zaten şeyini veriyoruz, desteğini veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl kullanacak, nedir, hangi programları ilk önce kullanacak vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Onlara dikkat ettikten sonra bir problem yok. Ama tabii bir heyecanla mesela ben ilk aldığımda bir heyecanla onlara uymayarak, onların dışına çıkarak daha çok kullanayım, şöyle yapayım, böyle yapayım falan.
Hımm. Biraz daha yükleyeyim filan. <chuckles>
Hani daha çok bir fayda göreyim gibi bir şeye, heyecana kapılabiliyoruz.
Hı hı.
Bir de içinde yüzlerce program var.
Yani.
Onu da kullanayım, bu da olsun falan.
<chuckles> Yani.
Onlara biraz dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Çok frekans çokluğundan <laughs> hani mağdur olmamak lazım.
Hı hı. Yani o mesela açtığında kişinin neye ihtiyacı olduğunu mu görüyorsun? Nasıl oluyor? Yani bir açtığında hani nasıl karar veriyorsunuz neye ne yapılacağına?
Evet. Hı hı. Çok güzel. Şöyle iki ayrı program var.
Hı hı.
Birisi uzaktan kullanılan mavi app dediğimiz mavi application uygulama.
Hı hı.
Biri de pembe app, pembe application.
Hı hı.
O da yakından taktığımız uygulama.
Hı hı.
Uzaktan o mavi app'te analiz yapabiliyorsunuz. Kişinin neye ihtiyacı varsa analiz yapıp hem de uzaktan frekans yollayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Analizini yapıyoruz. O analize göre de eğer yakından çalışılması gereken program varsa yakından da onu takıp çalışabiliyoruz.
Hı hı.
Bunu kendimiz de karar verebiliriz. Dediğim gibi analiz yapıp analizin sonucuna göre de kullanabiliriz.
Hı hı.
Zaten ilk kullanımda yakından kullanacak olan belli başlı programlar var. Onlarla başlıyoruz. Vücudun frekansa alışması, vücudun temel frekanslarının düzenlenmesi için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlara dikkat ettikten sonra dediğim gibi analizle bunu belirleyebiliyoruz veya kendimiz de karar verebiliyoruz hangisini kullanacağımıza.
Hı hı. Hı hı. Yani bunu alan bir kişi veya şey yapan bir kişi bunu kullanım kılavuzu var, rahatlıkla anlayabilir, kullanma şeklini öğrenebilir ve de destek ekibi var mı?
Evet. Hı hı. Hı.
Nasıl çalışıyor?
Evet, bir destek ekibi var. Zaten cihazı dışarıdan satın alamıyorsunuz. Size referans olan bir kişinin referansıyla alıyorsunuz.
Hı hı.
Bir distribütörlük sistemi var.
Hı hı.
Bir sponsorluk sistemi.
Anladığım kadarıyla bunu kullananlar bir şey yapıp bir zaman sonra almak ihtiyacı hissediyorlar.
Evet.
Gördüğüm etrafımda da şey yaptım çünkü herkes bir zaman sonra "A," diyor, "ben de alayım bunu, düzenli kullanayım.
Hı hı. Hı hı.
İşte evimde köpeğime kullanayım, kedime kullanayım, evime yapayım, çocuğuma yapayım." Hani seanslar kişisel oluyor ama faydasını görenler bunu ben de yapabilirim, hani ben de etrafıma fayda verebilirim gibi düşünerekten alma ihtiyacı hissediyor.
Hı hı. Evet.
Peki nereden alabiliriz bunu?
Hı hı. Dediğim gibi almak için dışarıda satılmıyor. Yani herhangi bir işte internetten online satın alayım, bir siteye gireyim alayım ya da işte birisi bir şey değil.
Hı hı.
Bir üyelik sistemiyle ve bir sponsorluk sistemiyle satın alabiliyorsunuz.
O sponsorluk sisteminde satın almanıza yardımcı olan o destek hangi grupsa, hangi kişi ise o kişi size işte kullanımı konusunda nerelerde nasıl kullanacaksınız, kaç dakika, hangi frekanslar vesaire bunlar da destek oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani benden satın alan kişilere ben böyle bir destek sağlıyorum. Hem de koskoca bir ekip var tabii ki arkamızda.
Hı hı. Hı hı.
Koskoca ekip olarak yardım sağlayabiliyoruz, destek sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
WhatsApp gruplarımızda, Telegram gruplarımızda, o gruplarda evet her türlü desteği hem kendimiz bulabiliyoruz hem de satın alan kişiye de destek oluyoruz.
Her türlü destek. Hı hı.
Destek bulabiliyor. Onun dışında şirketin de zaten bir destek merkezi var ayrıca.
Hı hı.
Yazdığınızda hemen size destek merkezine yazdığınızda oradan cevap gelebiliyor.
Hı hı.
Bu desteği veriyoruz yani.
Şimdi fiyatlar da çok şey değil, günümüz şartlarında euro bazında olduğu için tabii euro da <laughs> aldı başını gidiyor.
Hı hı. <chuckles>
Yani fiyatlar da çok yani tabii birkaç çeşit program dolayısıyla farklı fiyatlar. Ödeme koşulları var mı? Hani bir kolaylığı var mı? Aldım, beğenmedim, ne yapacağım? Yani elimde mi kalacak o?
<chuckles> Hı hı.
Hani bu tip bilgilerden de biraz bahsedebilir misin?
Tabii. Şöyle, euro üzerinden evet fiyatı. Çünkü bir Alman ürünü 52 ülkede de satışı ve kullanımı var.
Hı hı.
Türkiye'de de Türkiye'ye şöyle bir güzellik sağlıyorlar sahipleri. Çünkü Türkiye'de gerçekten ciddi bir kullanıcı durumu var.
Hı hı.
Ve Türkiye'de bu cihazı gerçekten seviyor. <chuckles> Türkiye'deki euro kurunu sabitliyorlar genel olarak ve hani o günlük kur değişimlerinden çok etkilenmiyoruz. Yani ay başında fiyat belirlendiği zaman o ay sonuna kadar ya da uzun bir süre o fiyatla kalıyor.
Hı hı.
Kurumuz sabit ve normal kurdan daha düşük bir kurla veriyorlar ve onun dışında aylık indirimler söz konusu olabiliyor ya da kampanyalar yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aylık kampanyalarla o fiyatlar bir şekilde hani kullanıcıların daha alabilir hale gelmesini sağlıyor.
Hı hı.
Aylık değişebiliyor ya da işte o ay içerisinde farklı kampanyalar olabiliyor vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde şeyi sağlanıyor.
Hı hı.
Ayrıca önceden kredi kartına taksit yoktu mesela. Şimdi hem kredi kartıyla satın alma hem de kredi kartına taksit imkanını da.
Hı hı. Peşin fiyatına bugün az önce baktık 9 taksite kadar peşin fiyatına şey var.
Evet, evet. Bu ay peşin fiyatına 9 taksit kampanyası var mesela.
Hı hı.
O değişebiliyor. İşte karta göre değişebiliyor veya işte duruma göre değişebiliyor.
Değişebiliyor. Hı hı. Hı hı.
Ama artık taksit imkanı var. Önceden peşin satın alıyorduk mesela.
Evet.
Havaleyle satın alıyordu vesaire.
Hı hı.
Böyle de bir artık imkanı var.
Aldı beğenmedi. Ne yapabilir?
Aldı beğenmedi. Çok düşük de olsa böyle bir ihtimal olabilir.
Yani.
Yani %96 mı %99 mu falan.
Yani kafasında böyle soru işareti olanlara da cevap olsun diye.
Hı hı. Evet. 14 gün boyunca alabiliyorsunuz, deneyebiliyorsunuz. 14 günün sonunda ben bunu iade etmek istiyorum dediğinizde şirkete iade edebiliyorsunuz.
Şartsız, koşulsuz.
Para şartsız koşulsuz.
Ben beğenmedim, istemiyorum demek yeterli.
Evet, beğenmedim, istemiyorum demeniz yeterli. 14 gün deneme süresi var. Dolayısıyla 14 gün deneyip iade edebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama alıp 14 gün deneyip zaten İade eden pek yok yani.
<laughs> Görmedim.
<chuckles>
Tamam tatlım. Ben şöyle bir notlarıma bakayım. Uyurken kullanılır mı diye şey yapmışım, böyle düşünmüşüm. Bunu not almışım.
Evet, uyurken şöyle kişi mesela uzaktan çalışıyorsanız kişi uyuyor olabilir, uyanık olabilir, hiç fark etmez. 24 saat kullanabiliyorsunuz. Kendinize de öyle.
Hı hı.
Uzaktan çalıştırabiliyorsunuz. Yakından kullanırken de bileklik takarak kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Yani ben o bileklikleri takıp çok uyuduğumu biliyorum mesela. O program çalışmaya devam ediyor orada.
Hı hı. Hı hı.
Uyurken bir sorun yok.
Hı hı.
Kullanabilirsiniz.
Tamam canım, çok teşekkür ediyorum açıklayıcı bilgilerinden dolayı.
Rica ederim. Rica ederim.
Bu şekilde bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedik. Son olarak söylemek istediğim bir şey varsa.
Evet, videonun altına şeyleri koyabiliriz, bilgileri koyabiliriz.
Hı hı.
Satın almak, bilgi almak, herhangi bir şey hakkında bilgi almak için telefonlarımıza ulaşabilirler, WhatsApp hesabımıza ulaşabilirler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Böylece destek de sağlarız. İlla satın almanız da gerekmiyor. Ne olduğunu merak ediyorsanız da detaylı bilgi yorumlara da yazabilirsiniz.
Yani merak ediyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada videomuzu da beğenip paylaşırsanız seviniriz.
<chuckles> Evet.
<chuckles>
Evet, bu şekilde.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda buluşmak üzere diyelim.
Buluşmak üzere.
<chuckles> Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.